Vatandan herkese merhabalar. Bugün Exper Xera X C iki yüz otuz altı oyuncu bilgisayarını inceleyeceğiz. Gelin önce kasanın tasarımına bakalım ve kasada bulunan portları inceleyelim. Ondan sonrasında da sistemin özelliklerine hep beraber bakalım. Önde görmüş olduğunuz üzere üç adet R G B fanımız var. Arkada da bir tane R G B egzoz fanımız bulunmakta. Portlara gelecek olursak da bir adet H D M I girişimiz, dört adet iki sıfır U S B girişimiz, iki adet üç nokta iki U S B girişimiz var. Ethernet bir gigabit çıkışımız bulunmakta. Sistemimiz FreeDOS bir sistem. Dilerseniz Windows'u da Vatan Bilgisayar üzerinden satın alabilirsiniz. Gelin şimdi bilgisayarımızın sistem özelliklerine geçelim. İşlemcimiz Intel i beş on dört bin dört yüz F on çekirdekli çok güçlü bir işlemciye sahip. Bu da performans gerektiren işlerinizde, grafik işlerinizde render sürelerinizi oldukça kısaltacak. Gelelim belleklerimize. Lexar'ın on altı gigabaytlık D D R dört üç bin iki yüz megahertzlik RAM'leri bulunmakta. Bu da internet üzerinde ve çoklu işlemlerinizde sizlere oldukça performans sunacaktır. Bu arada anakartımızda altmış dört gigabayta kadar RAM desteği bizlere sağlıyor. Bu sistemdeki anakartımız Asus Prime H altı yüz on M K. Anakartımız Intel soketli bir anakart. İki tane bellek kanalı bulunmakta. Az önce de söylediğim gibi bu anakart bize altmış dört gigabayta kadar destek sunuyor. Ekran kartımıza gelelim. Bu sistemde Asus Dual R T X dört bin altmış sekiz gigabaytlık versiyonunu bu sistemde görüyoruz. Bu da sizlere video editlerken yeni nesil tüm oyunlarda oldukça yüksek performans sunacaktır. Depolama kısmındaysa Lexar'ın beş yüz gigabaytlık M iki S S D içinde barındırıyor. Kişisel dosyalarınızı, oyunlarınızı saklamak için gayet yeterli bir alan bizlere sunulmuş. Gelelim bu sistemdeki güç kaynağına. Bu sistemde beş yüz elli watt güç kaynağı da bulunmakta. Önümde görmüş olduğunuz bilgisayarı oyun oynayanlar, video işleriyle uğraşanlar, grafik işleriyle uğraşanlar veyahut da yayıncılık işleriyle uğraşmak isteyenler için gayet uygun bir sistem. Benim bu video için söyleyeceklerim bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere.